Oo, Irmak nasılsın? Bunlar nedir böyle? He? Irmak bunlar nedir?
<laughs>
Nedir bunlar? Ne güzel.
Çitos
Çitos'tur. Ne güzel gözüküyor bunlar. Satıyor musun sen bunları? Satıyor musun, yiyor musun?
satıyor ya.
Satıyorsun. Kaç para bir Çitos?
İki milyar.
iki milyon. Hemen alalım. iki T L. Ben bunu almak istiyorum. Bunu bana verir misin? Ver bakayım onu bana. Çok güzel gözüküyor. İçinde ne var bunun acaba?
Evet.
Hangi Çitos'tan var acaba bundan? Oo, mısırlı olan en sevdiğimden. Ye bakayım. Ee, sen yedin benim Çitos'umu. He? Sen yedin benim Çitos'umu. Al. Güzel mi Irmak? Hmm, sen çok mu sevdin bunu? Diğerlerine bakalım mı? Başka bir tanesine bakalım mı? Hangisini yiyelim? He? Irmak. Aç bakalım onu da. Aferin Irmak. Güçlü Irmak. Bakayım hangisindenmiş o? Peynirli olandır. Evet. Bir tane bana verir misin?
İki tane mi?
Hani sen bunları satıyordun. Hepsini sen yiyorsun. He? Sen yiyorsun bunları Irmak. Müşterileri kalmadı. Müşterilere çitos kalmadı. Hepsini biz yedik.
Bu yaş
Boş ver, biz müşterilere vermeyelim. Biz yiyelim, tamam mı Irmak? Hadi ye. Hmm, çok güzelmiş. Ben bunu da beğendim. Şunun da tadına bakalım, tamam mı Irmak? Ondan sonra onu yiyelim. Tamam mı Irmak?
da yiyeceğim.
Tamam, hadi aç onu da aç bakayım. Ben çok merak ediyorum bunu. Yok hayır hayır bunu aç. Dice var ya, onu aç, klasik olan. Aç bakayım onu. Irmak hadi al.
Burayı da yiyeceğim.
Tamam evet, hepsini yiyeceğiz.
Burayı da hepsini yiyeceğim.
Hepsini yiyeceğiz. Hadi Irmak. Oo, alttan patladı Çitos. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi ters çevir, paketi çevir. Paketi çevir.
Gerçekten dökeyim.
Heh, evet. Yok dökme, yere dökme. Niye oraya döktün Irmak? <laughs>
Bitti ya.
Bitti mi?
Evet.
Hadi tadına bakalım o zaman. Hadi uzat bana bir tane bakayım. Oo, çok güzel Irmak. Hadi at ağzına.
Beğendin mi? Ben de beğendim. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun Irmak?
Yere dökülmüş.
Yere dökülmüş.
Şimdi bu
Müşteriler gelmeden, müşteriler gelmeden çitos, kalan çitosları almadan biz hemen şu pakettekinin de tadına bakalım şunu. Tamam, evet, onu da aç bakayım. Ama dökme, tamam mı bu sefer?
üstüne
Müşteriler gelirse hepsini alır, biz çabuk onu açalım, onun tadına da bakalım biz.
e, hepsini yiyeceğiz.
Evet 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 aynen. Aç bakayım onu da.
Hmm. Alttan mı açacak?
Yok, üstten aç, böyle tut aç. Az önce yaptın ya.
E, patladı ya.
Tamam, bu sefer patlamaz. Hadi yap bakayım.
Ah, bu patlamıştı.
Hadi çabuk, müşteriler gelecek Irmak. Aferin ya. Aferin Irmak ya. Aferin Irmak. Hadi. Bakalım şekli nasılmış acaba onun. Çıkar bakayım bir tane. Sen de ye. Güzel mi? Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Sen kameraya el salla. Biz kamer evet biz e, videoyu kapatalım.
Bilemedim.
Sonra biz bunları yemeye devam edelim. Tamam mı? Müşteriler gelmeden. El salla bakayım kameraya.